İzmir'de dün sabah Salih İşgören Polis Merkezi'ne silahlı saldırı düzenlendi. on altı yaşındaki lise öğrencisi E B pompalı tüfekle yaptığı saldırıda iki polisimizi maalesef şehit etti. Yaralılarımız da vardı. Bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Allahuekber diyerek tekbir getiren saldırgan yaralı olarak ele geçirilmişti, hatırlayacaksınız. Şimdi yeni bilgiler geldi elbette. Saldırganın olay öncesinde radikal örgütlere yönelik bir takım paylaşımlar yaptığı belirlendi. Yine babası oğlu için son dönemde radikalleşti diye bir ifade kullandı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınanlar var ki bunlardan biri de İran uyruklu bir şahıs, şahıs otuz iki yaşında. Bu şahsın İranlı'nın saldırgan E B ile irtibatlı olduğu tespiti var. E, şüpheli Esenyurt'ta düzenlenen polis operasyonuyla gözaltına alındı. Tabii şimdi soru işaretleri var. Bu bir terör saldırısı mı? Daha önceden planlanmış ya da eğitimi verilmiş bir eylem olabilir mi? Yoksa e, yalnız kurt Amerika ve Avrupa'dan sonra Türkiye'de de devreye girmiş olabilir mi? Bu sorulara cevap arayacağız. Bugün görünenin arkasında sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikte. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış. Bütün dostlarımıza da selam olsun.
Selam olsun herkese. Şimdi dün sıcağı sıcağına seninle konuşmuştuk aslında bu saldırının e, ilk dakikalarında e, ne olabileceği, arkasında neler olabileceği, bağlantıların neler olabileceği yönünde bir takım yorumlar yapmıştık ilk bilgiler çerçevesinde.
Evet.
Şimdi elimizde daha çok bilgi var elbette. Şimdi DAEŞ bağlantısından söz ediliyor. Hatta saldırganın telefonunda bir DAEŞ görüntüsü iddiası var. E, bir takım paylaşımları var sosyal medyada, bir takım yerlerde yaptığı bazı paylaşımlar üzerinden e, bu DAEŞ'la yine bağlantı kuruluyor. E, işte gözaltına alınanlar var. İşte babası diyor ki son dönem radikalleşmişti. E, biz de kendisini uyarıyorduk. Hatta şey demiş ailesi, bak polise gideriz falan demişler. Böyle bilgiler var elimizde. Bir de yalnız kurt iddiası. Şimdi nedir? Sorular ortada dediğim gibi. Bu bir terör saldırısı mı? Daha önceden planlanmış. Hatta işte görüntülerden anlıyoruz ki sanki böyle bir eğitim almış gibi bir saldırı biçimi. Hani silah tutuşundan işte ateş etme biçimine kadar, sonra kaçma noktasında işte çantasından çıkanlar vesaire anlamında. Yoksa bu yalnız kurt meselesi biliyorsun son dönem Amerika ve Avrupa'da çok konuşuluyordu. Acaba bu yalnız kurt Amerika ve Avrupa'dan sonra Türkiye'de de devreye girmiş olabilir mi, ne diyorsun?
Devreye girmiş olabilir. Yani şöyle e, ismini söylemiyor muyuz? Şu, e, on altı yaşındaki zat.
on altı yaşında olduğu için ismini söylemiyoruz, evet.
Ha, tamam. E B diyelim o zaman yani. Sen de işte babası N B, annesi A B.
Hı hı. Evet.
Onların arkadaşları, bir de iki tane de arkadaşı var e, E B'nin. Onlar alınıyor. E, yani onların verdiği bilgiye göre bir de biliyorsun İran uyruklu biri alındı. İrtibatlı olduğu tespit edildi. Ondan sonra e, şimdi o da alındı. Yani şimdi anne baba diyor ki son dönemlerde diyor böyle bilgisayara çok takılıyordu, z- telefonla çok zaman geçiriyordu ve orada garip garip şeylerle uğraşıyordu. İşte siz hepiniz kafirsiniz falan filan diye biliyorsun söylemleri varmış.
Hı hı.
İşte Seyhan Avşar da yazdı bunu.
Evet.
Ee, yani e, doğrudan radikal bir e, eyleme benziyor mu? Benziyor. Yalnız Kurt'a benziyor mu? Benziyor. Şimdi sosyal medya paylaşımları da var. Üstüne işte o senin de söylediğin hesaptan yaptığı bir paylaşım var. Bir muvahhid doksan dokuz adlı hesaptan yapıyor.
Hı.
O paylaşımı gördüm. Okuyayım mı biraz?
Tabii tabii.
Ee, ben o paylaşım var bende, bizim e, kaynaklardan biri atmıştı. Hemen sana okuyayım. Böyle acayip bir şey. Yani heh, birazdan istişhat yapacağım ve şehit olacağım inşallah. Dünyanın her yerinde Müslümanlara zulmediliyor ama birçok Müslüman sadece izlemekle veya kınamakla yetiniyor. Artık birilerinin bu zalimlere karşı harekete geçmesi lazım. Ey Müslümanlar diyor, uzatıyor, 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 uzatıyor. En sonunda bir uzun bir paragraf var. Hatta şöyle de göstereyim.
Hı hı.
Evet. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum.
Evet evet görünüyor. Hı hı.
Ondan sonra son iki paragrafta da diyor ki ey kafirler, zulmettiğiniz tüm Müslümanların intikamını alacağız. Tüm askerlerinizin ve polislerinizin kafalarını keseceğiz. Tüm karakollarınızı patlatıp yıkacağız. Tüm heykellerinizi kıracağız. Sizi ve devletinizi yok edeceğiz. Kaçmayı deneyeceksiniz ama kaçamayacaksınız. Ey kafirler, yenileceksiniz ve toplanıp cehenneme sürüleceksiniz. İddiaya göre bu hesabı bu e, yani militan mı diyeyim, terörist mi diyeyim, henüz somut, somut bir şeyler e, olmadığı için e, katil diyebiliriz de yani e, bu e, hesabı iddiaya göre bu kullanıyor.
Saldırgan, katil diye tanımlayabiliriz şimdi de. Tabii bağlantıları ilginç.
on altı yaşında. Ondan sonra şimdi on altı yaşa çocuk deniyor da yani on altı yaş e, geçmişte evlendirirse çocuğu oluyordu. Yani <laughs> bir şey diyeceğim de e, Anadolu'da o ha ben on altı on beş on altı yaşında çalışmaya başladık abi biz yani.
Ya on altı yaşında ben hayatımı kurmaya başlamıştım. Ne çocuğu abi ya? Çocuk falan değil ya. Tek başıma yaşıyordum ben yani. Tabii, tabii, tabii.
Yani e, Anadolu'da o beş altı yaşında çocuklar, yedi sekiz yaşında çocuklar çoban olarak ta kaç kilometre gidiyorlar, ekmek parası getiriyorlar evlerine. Yani on altı yaşındaki suça sürüklenen çocuk diye bir şey olmaz diye düşünüyorum. Yani evet, çocuklar sürüklenebilir de. Velhasıl kelam. Şimdi bu olay e, bir şeyi daha gösteriyor. E, başka o yalnız kurda da gireceğim.
Hı hı.
E, abi bu siber dünya çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Terör örgütleri için, organize suç örgütleri için ve yani ne diyeyim zaten boşlukta olan kayıp çocuklar için. Bir e, örgütler için kuluçka haline geldi. Kuluçka yuvası haline geldi. Oradan istediklerini çıkartabiliyorlar. İki, kayıp çocukları da iyice kaybediyorsun. İşte o deep fake'ler, şunlar bunlar falan filan.
Tabii tabii. Abi şey vardı bak araya araya gireyim bak.
Şimdi bu da oralarda takılıyor. Aha,
Geçen bir haber vardı. yirmi beş bin liraya mekan kurşunlama, iki yüz elli bin liraya adam vurma.
aha.
Böyle garip işler var.
Ah buyur buradan.
Ve bu, bu işte bunlar hep on sekiz yaş altındakilere yönelik bir takım şeyler.
Tabii.
Buralardan bu, bu tip e, suça yatkın tiplere ulaşılıyor. İşte bu paralar karşılığı falan filan adam adam vuruluyor. Yani son dönem bunu görüyoruz zaten sokaklarda biliyorsun.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Abi geçmişte şöyle vardı. Mesela P K K terör örgütü. E, köyünde e, diyelim ki ağa baskısı, aile baskısı, çevre baskısı a- a- e, altında olan e, ağırlıklı kız olmak üzere erkek çocuk da olur. on dört on beş yaşında, on üç yaşında çocuklara çengeli atardı. İşte bak sen e, bireysin, sen e, P K K'ya katıldığında kralsın arkadaş falan filan. Gidiyordu, silahı alıyordu. E, kendisini fırçalayan, bağıran, çağıran ağanın karşısında dikilmek için dağa çıkıyordu ve silahıyla geldiğinde hakikaten de öyle bir görüntü oluşuyordu. Şimdiki çocuklarda da örgütler ve terör örgütleri bu benzer söylemleri e, bu dijital dünya üzerinden, siber dünya üzerinden, işte deepfake gibi yerler üzerinden yapıyor. Ve o kayıp çocuklar zaten e, diyelim ki e, ailelerinden gerekli ilgiyi göremiyorlar. Aileler şimdi geç ge- yani mevcut sosyoekonomik durum. Şimdi geçmişte insanlar e, nüfus az, kaynaklar belirli ama bir şekilde yetiyor. Tüketim de azdı, açık söyleyeyim. Biz aynı zamanda tüketim toplumu olduk. Oturuyoruz sofraya, en garibanımızın sofrasında üç çeşit beş çeşit peynir oluyor misal. Ha birileri diyecek ki ya senin dünyadan haberin yok, artık peynir yok, sofralarda şu yok bu yok. Ya ben ondan bahsetmiyorum zaten. Tam tersine onlar gibi bir kapitalizm eleştirisi yapıyorum. Tüketim toplumu olmuş.
Hı hı.
Adamın e, ayran yok içmeye, cep telefonu en model son model telefonla gidiyor bilmem nereye falan hesabı. E, geçmişin sosyoekonomik durumu da yok. İnsanlar çok fazla çalışmak zorunda kalıyorlar ve bu e, yorgun argın çocuklarla ilgilenemiyorlar. E, çocukları bir de sokaktan çekmişler. Neden? Sokaklar korkutmuş onları. Sokaklarda bir sürü kötü olay oluyor. Çocuklar bu sefer başka bir karanlık dünyada yolunu bulan şanslı. Yolunu bulup gerçekten internetin o kendisini geliştiren yönünü kullanan olursa eyvallah. Ama yolunu bulamayan, zaten aileden de gerekli iletişimi kuramayan çocuklar buralara yöneliyor. E burada da işte az önce o verdiğim kayıp e, işte Hakkari'nin bilmem dağ köyündeki çocuk gibi birilerinin ağına düşebiliyor.
Hı hı hı.
Bak sen şöylesin, yalnızsın, şu bu falan filan veya o manevi boşluğu işte bu DAEŞ tarzı örgütler doldurmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Ya sen kimsin? Yok işte istişat yapacakmışsın da şu, buna destek veren bir tip göründü bir orada biliyorsun sosyal medyada. Şimdi ben şunu da anlamıyorum.
Evet, evet.
Şimdi olaya yalnız kurda geleceğim. Ben şunu da anlamıyorum. Şimdi bildiğim kadarıyla emniyetin e, ben bunu teyit de ettim bu arada sonra. E, normalde bu tür şeyleri açık kaynaktan, ya bunlara açık istihbarat denir biliyorsun. Sosyal medya paylaşımları şey e, falan e, gazete yazıları bilmem falan filan.
Hı hı.
Bunlar açık kaynaklar. Şimdi açık kaynakları geçmişte insan üzerinden analiz edilirdi. Her kaynak taranırdı, e, analizler yapılırdı ve e, olası riskler falan e, bir anlamda açık kaynaktan istihbarat elde edilirdi.
Evet.
Şimdi yapay zeka destekli de yapılıyor. Onu da söyleyeyim. Ve tarama çok daha geniş kapsamlı yapabiliyorsun. Ya bunlar nasıl tespit edilmiyor abi?
Yani tespit edildiyse gözden nasıl kaçıyor? Yani şimdi yalnız kurt eylemleri. Şimdi bak bu aslında parmak izi bırakmış.
Evet.
Birazdan falan filan diye.
<clears throat>
Yalnız kurt eylemleri bireyseldir. Zaten e, çok tehlikeli olmasının nedeni şudur. E, örgütsel bir karar üzerinden gidilmez. Mesela sadece emri verenle emri alan bilir. Emri vereni yakalamadığın sürece emri alan da konuşmaz.
Hı.
Emri alana derler ki eylemin yeri, merkezi, zamanı, saati, cartı, curtu nasıl yapılacak? Hepsine sen karar ver derler. Bize bile söyleme derler.
Bek beklenmedik olur dolayısıyla.
Beklenmedik olur. Bu nedenle de istihbari anlamda yakalaması çok güçtür.
Hı.
Yani yalnız kurt eylemlerinin riski odur. Son yıllarda biliyorsun Avrupa'da da, e, Amerika'da da, Amerika'da değil de ağırlıkla Avrupa'da e, yaşanan eylemler.
Amerika'da, Avrupa'da.
İşte ne yaparlar? Bıçaklı saldırı. Ne yaparlar?
Hı.
Adam eline alır keleşi sağa sola sıkar. Ne yapar? Bir otomobille çok büyük kalabalıklar arasına girer falan. Bunlar yalnız kurt eylemleridir. Tabii ki silah kullandıkları da olur dediğim gibi falan. Başka yöntemler falan da olabilir ama en belirginleri bunlardır. Şimdi çocuğun, yani buna çocuk da demeyeyim işte, yani diyesim de gelmiyor zaten, böyle çocuk olmaz yani.
Saldırgan, saldırgan.
Saldırganın ee, şey yaptıkları aslında işaretler yalnız kurda işaret ediyor. Yani ee, şimdi şöyle bir şey var. E, onlara göre zaten e, bu DAEŞ türü örgütlere göre on altı yaşındaki kişi yetişkin kişidir. Şimdi normalde yetişkin bireylere yaptırılır. Ama DAEŞ'e göre zaten on altı yaşındaki kişi yetişkin bir birey DAEŞ'e göre. Yani şimdi DAEŞ Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre hareket etmez.
Evet.
Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'ni Darül Harp ilan eden bir terör örgütünden bahsediyoruz.
E, tabii ki, tabii ki.
Yani harp sahasıdır Türkiye onlar açısından. Harp edilecek ülkedir. Neden? Tağut derler. Çok tehlikeli bir kelimedir.
Hı hı.
Türk işte nedir? Yani o dinden çıkmış gibi bir şey yani. Türkler için bunu söylerler. Şimdi bu örgüt zaten en büyük darbeyi de biliyorsun Türklerden yemiştir. Onu da söyleyeyim. Bu örgüt e, şimdi bu noktada tam da uygun zemini de buldu. Nasıl buldu? Birileri tarafından da kullanılıyor olabilir. Bunu da söyleyeyim bu arada. Zaten DAEŞ biliyorsun aparat, hep söyledik.
Tabii.
Neden? Şu an ben sana şunu söyleyeyim. Bir P Y D'li çıksa dese ki görüyor musunuz? Sizin düşmanınız biz değiliz. Sizin düşmanınız DAEŞ dese bu eylem kimin işine yaramış olur? P Y D, Y P G'nin arkasında İsrail'in, arkasında Amerika'nın işine yaramış olur. Hatta tam tersine. Arkasında Amerika, arkasında İsrail diyor.
Tam burada bir şey sorayım.
Yani aha,
Tam burada bir şey sorayım. Şimdi dün birkaç kişiyle de konuştuk. Ee, yayın sonrası bazı işte eski emekli diyeyim, e, emniyetçiler vesaire. Bir şey söyledi birisi. Ya dedi, ben dedi hani bu DAEŞ M A Ş bağlantısı falan söyleyince aklıma hep şu gelir. Bir C I A Mossad kokusu geliyor dedi.
Yani bu tamamen tecrübeyle, yani bir bilgiyle söylenmiş bir şey değil ama sana da öyle geliyor mu biraz böyle?
Tabii.
Sanki böyle böyle bir şey olabilir mi?
Tabii. Tam bak biz Suriye'ye harekatı konuşuyoruz. Bak şunu söyleyeyim. üç gün önce, iki üç gün önce P Y D, Y P G e, Amerikalıların gözetiminde Hol kampı var ya, e, Hol kampına operasyon yaptı.
Hı hı.
İşte DAEŞ hücrelerine baskın yaptı. Şimdi o kamp e, büyük bir kamp. Orada DAEŞ'ler kendi içinde şey yapabiliyor. Sadece çevresi şey tarafından çevrilidir. P Y D, Y P G. Ama içeride bir hareketlilik var. Ama o hareketlilik de zaten dışarıyla bağlantısız değildir. Şimdi P Y D, Y P G üç dört gün önce oraya operasyon yaptı. Ve e, onlar yani e, işte onların ifadesi, onlar da öyle deyince çok şaşırıyor insan. İşte on tane terörist yakalandı diyor. Terörle mücadele harekatı yapılmış. P Y D, Y P G yapmış yani düşün. Ondan sonra e, şimdi üç dört gün önce öyle bir şey var ve o bölgede şimdi DAEŞ'in yeniden hareketlendirilmesi birilerinin, İsrail'in çıkarı için, e, Amerika'nın çıkarı için. Çünkü niye? DAEŞ'in ortaya çıktığı iklim Amerika ve İsrail'e uygun zemini hazırlamak için ortaya çıkartıldı.
Tabii.
Şimdi tam böyle bir dönemde P Y D, Y P G, Amerikan emperyalizmine darbe, Siyonizme darbe konuşulurken e, P Y D, Y P G'nin sisteme entegresi olmazsa bir harekatla entegre edilmesi konuşulurken pat Türkiye'de bir DAEŞ, yani tabii ki kesinleşmiş değil ama bir DAEŞ hücresi tarafından yönlendirilme ihtimali çok yüksek bir katil iki tane kahraman polisimizi şehit ediyor. Bu arada Muhsin Aydemir'i de tanıyanlarla konuştum. Kahraman bir temcil diyorlar. Biliyorsun lojmanda oturuyormuş orada.
Evet, evet.
Sesleri duyar duymaz şortla aşağı iniyor.
<clears throat>
Arkadaşlarına, silah arkadaşlarına destek için. Orada şehit ediliyor. Ee, kalleşçe şehit ediliyor. Çok böyle diğer şehidimizi tabii tanıyan bilmiyorum ama o da kahraman. Ee, ama Muhsin Aydemir'i de tanıyanlarla konuştum. Hakikaten anlattılar. Yani şimdi bu noktada e, tekrar senin soruna döneyim. E, kimin işine yarar bu? P Y D Y P G'nin işine yarar. Amerikan emperyalizminin işine yarar. İsrail Siyonizminin işine yarar. Bir Türkiye'nin işine yaramaz. Yani bir DAEŞ hücresinin ve e, Türkiye'ye tehdit de içeriyor olabilir bu.
Hı.
Yani bu hücre varsa, yani bir tane e, sözde yalnız kurt, ona da kurt diyorlar da kurt böyle onurlu bir hayvandır da işte eylemin ismi yalnız kurt olarak tanımlamış.
Ya o şey yani uluslararası tabir öyle yani işte.
Tabii kurt diye ismi gelmiyor. Ya bunlar çakal zaten, yalnız çakal zaten. Şimdi bu çakallar e, bir tane de olmayabilir algısı da oluşturuyor şu an. Şimdi işte bir tanesi diyor ya sosyal medyada paylaşmış.
Evet.
Tağut askerlerine, tağuta bilmem darbe indirsin falan filan. Onu bulacaksın. Açık söyleyeyim. O lafları şey yaptığı yere sokacaksın yani. Söylediği yere sokacaksın.
Yani bunu da göstereceksin.
Tabii canım tabii ya, onun da onunla ilgili gerekli şeyin de yapılması lazım yani öyle.
Açık söyleyeyim. Abi harp dönemindeyiz. FETÖ'cü değil bak.
<clears throat>
Şu an harp dönemindeyiz. Biz harbin içindeyiz aslında. Hep seninle konuştuk. Üçüncü Dünya Savaşı'nın içindeyiz diye. Adam geliyor saldırıyor.
Öyle.
Yani işte e, bin sekiz yüz seksenler doksanlar Bulgar çeteleriyle, Yunan çeteleriyle mücadeleler, Ermeni çeteleriyle mücadeleler. Harp değil miydi abi? Birinci Dünya Savaşı başlamıştı aslında o zaman.
Evet.
Yani
Şimdi yani çok iddia var dediğin gibi, e, yani bu bir terör eylemi ama uzmanların değerlendirmeleri senin de söylediğin gibi e, bu kişi, bu saldırgan böyle bunalımda bir ergen gibi değil. Çünkü o başka bir şey ama şimdi e, o e, bu kadar uzun aslında bir anlamda süren bir saldırı, e, orada bir terörist, militan soğukkanlılığıyla hareket edişi, görüntüleri sen de izledin yani.
tabii.
Yine aynı şekilde e, bu işte sis bombalarına kadar çantasına koymuş, bir şeyler yapmış, işte çant- çantadan çıkan şeyleri gördün, e, fişekleri gördün.
Tabii.
Yani herhalde yüzün üzerinde fişek vardı çantada. Bir pompalı tüfek. E, bir, bir- yani şeyin e, polis aracının arkasına siper alarak işte ilk atışı yapması, oradan biraz ileri gidiyor geliyor falan bayağı böyle sanki bir
Yalnız silahlarla haşir neşir galiba, şöyle ki küçüklük fotoğrafları olduğu iddia edilen fotoğrafları görmüşsünüz.
var. Evet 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 evet
Evde silah var anladığım kadarıyla. Yani baba da silahlara ilgili.
evet. Baba da paylaşımları varmış. Babanın da bu tüfekle bir takım paylaşımları varmış. İşte bu saldırganın da çocukluk fotoğraflarında bir takım oyuncak silahlar var. Hatta babasının vurduğu kuşlarla falan böyle fotoğraflar var. Demek ki böyle de yetiştirmemek gerekiyor çocukları. Onu da anlıyoruz bir kez daha.
Aynen.
Ee, sonrasında işte ortaya çıkıyor. Babası diyor ki bizim haberimiz yoktu. Son bir aydır işte radikalleşti. İşte biz de polise şikayet etmekle tehdit ettik. E, sonra tüfeği almış gitmiş işte e, eylemi gerçekleştirmiş diye anlatıyor ama şimdi bir de İran'ın detayı var.
Tabii.
Adam, adam otuz iki yaşında e, Esenyurt'ta gözaltına alındı. Onunla bir bağlantı tespit edilmiş. Şimdi onunla neler yazıştı acaba? Şimdi o- özelde neler yazıştılar? Yani o İranlı nasıl yönlendirdi? Sonra bu İranlı kim? Ee, şimdi bu biliyorsun e, Mossad operasyonları yapıldığı zaman hani sen de anlatıyordun, ben de anlatıyordum hatırlarsın. Adam şey gözüküyor. Hacı Mehmet amca gibi gözüküyor. Herif Mossad ajanı. Ee,
Hatırlıyor musun şey vardı. E, Deli Yürek Bumerang Cehenneminde bir kasap Hasan vardı. İzledin mi o filmi bilmiyorum.
çok eski zamanlarda belki hatırlayamam şimdi.
İmam. İmam ama aslında Güney Dakotalı David.
Ha, şimdi yani mesela bu İranlı'nın bir Mossad bağlantısı var mıdır ya da başka bir istihbarat örgütüyle bir bağlantısı var mıdır? Böyle ilginç. Yani yirmi yedi kişi gözaltında, az kişi değil ha. yirmi yedi kişi.
Değil değil.
Ee, bakalım oradan ne çıkacak? Dediğim gibi şimdi artık dijital dünyada bu yazışmaları, görüşmeleri sildiğini zannediyor birileri ama silinmiyor. Bir iz kalıyor biliyorsun. Ee, o anlamda da bir çalışma yapılıyor. Oradaki yazışmalarda, görüşmelerde neler konuşulmuş? Bu, bu gerçekten planlanmış mı? Bir yerlerden talimat mı gelmiş? Mesela bu İranlı'dan bir talimat mı geldi sorusu var.
Tabii.
Ee, senin anlattığı gibi yalnız kurt eyleminde işte bir talimat sonrasında kendisi planlıyor işte saatini, gününü, işte ne, ne şekilde yapacağını falan filan kendisi planlıyor. Ee, işte o yüzden öngörülemiyor. İstihbarat servislerini en çok zorlayan eylem biçimi.
Tabii. En çok zorlayan eylem biçimidir bu.
Şimdi onların hepsi araştırılıyor. Göreceğiz ama buradan bir takım kokular geliyor. Ee, biz de bugün şimdi eldeki bilgilerle bunu analiz etmeye, değerlendirmeye çalıştık biraz. Var mı ekleyeceğim bir şey Ceyhun?
Yo, yani e, dediğim gibi ailelere çok büyük görev düşüyor. Yani tabii e, dediğim gibi insanların şartları falan ama evet suça sürüklenen, terör örgütlerine, suç örgütlerine sürüklenen çocuklar olabiliyor ama mutlaka zaman geçirin. Bir saat eve geldiniz, evet yorgun argın. Gerekirse bir saat maç izlemeyin. üç sene beş sene çocuğunuzun ilgi istediği dönemde e, mutlaka çocuklarınızla ilgilenin. Bilin kimlerle iletişim kuruyor. Ben hep onu söylüyorum. Allah kimseyi çocuklarıyla sınamasın. Yani ben özellikle de işte biliyorsun baba olduktan sonra insan şey yapıyor, bazı şeyleri anlıyor.
Amin, amin,
Hakikaten e, çok kolay bir şey değil ama Allah kimseyi çocukları sınamasın ama ilgilenin.
amin.
Çocuklarımızı kaybetmeyelim. Bak sadece bu değil. Hatırla o sur e, İstanbul'da o surların oradaki cani.
Tabii, tabii,
Ondan sonra Eskişehir'de biliyorsun bilgisayar oyunu gibi eline bıçağı aldı. E, saldıran o e, cani. Hepsi bilgisayar şeylerinden etkileniyor.
tabii,
Bu tür iletişimlerden etkileniyor.
tabii.
E, bilgisayara da kaptırmayalım. Sokaklar daha güvenli. Oturun bir saat çocuğunuz dışarıda arkadaşlarıyla oynasın, gözetleyin. Görün. Gözünüzün önünde olsun ama bir saatinizi orada geçirin.
Evet. Dediklerin önemli. Ha, bu vesileyle bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim.
Amin.
Ee, yaralılarımıza acil şifalar dileyelim.
Amin. O birinin durumu ağırdı.
Ee, İnşallah.
İnşallah ikisinin de durumu iyiye gider.
İnşallah. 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 Ceyhun ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün biraz dediğim gibi eldeki bilgilerle bu saldırıyı değerlendirmeyi, analiz etmeye çalıştık. Şimdi e, soruşturma devam ediyor. Gözaltılar var. Oradaki araştırmalar da sürecek. İşte yazışmalar, görüşmeler hepsi inceleniyor en ince detayına kadar. Ee, yeni bilgiler çıkacaktır. Yeni gelişmeler olacaktır. Yeni açıklamalar gelecektir. Takip edeceğiz. Biz de yine konuşuruz seninle. Bir kez daha teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Dostlara da, dostlara da teşekkür ediyoruz. Ee, Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdi hoşça kalınız diyelim. Selamlar olsun.